Evet, başladık. Özdebir T Y T Türkiye Geneli ikinci deneme sınavı. Deneme sonucum B kitapçığı maalesef yüz net geldi. Türkçe dört yanlış, sosyal bir, matematik dört yanlış, beş boş, yuh. Fen üç yanlış, toplam on iki yanlış, beş boş, yüz net geldi. Yani neden böyle oldu? Ya, kötü bir sonuç değil tabii de. Ben iki gündür İstanbul'daydım. Toplam beş saat uykuda duruyorum kırk sekiz saatte. Sonraki günde A Y T var sanıyordum yani. Pazartesi günü girdim bu deneme. Pazartesi A Y T var sanıyordum. Bir geldi önümüze T Y T kitapçığı. Zamanla yarışmaya hiç böyle gözüm kesmedi, yapamadım. Normalde Türkçeyi çok hızlı çöz, çözerim. Bu sınav elli dakikamı aldı. elli dakikamı alınca matematik yetişmedi ve matematikte beş boşum kaldı bu şekilde. Yani Türkçe uzun sürdüğü için matematikte çok yanlış birikti ama Türkçe yine iyi geçti. Yani elli dakika verdim. Genelde elli dakika verince batırıyorum. Çünkü demek ki dikkatim orada olmuyor. Burada dikkatim burada değildi ama güzel çözdüm. Dil bilgisi, dil bilgisi. Yanlış yarım, Türkçe yanlış yarım. Dil bilgisi. Bir tane de paragraftan var. Ya dil bilgisinden birkaç sınavdır bu kadar fazla yanlış çıkarıyorum. Aslında böyle videolar çekmek de benim için daha iyi oluyor. Yani deneme analizlerini evet yapıyorum ama şimdi birine de anlatıyorum ya. Benim de aklımda kalıyor. Geçen denemelerde de hep böyle dil bilgisinden yanlışlarım vardı. Şimdi de dil bilgisinden yanlışım var. Bir tane sosyalden yanlışımı göstereyim hatta. Eski videoları birinde erozyon ve heyelan. Ben erozyon işaretlemiştim, cevap heyelan çıkmıştı. Bu sefer de heyelan işaretledim, cevap erozyon çıktı. Ya bunu nasıl öğrenemedim? Sadece iki şey öğreneceğim. Öğrenememişim. Artık bunu bir, bir tam öğreneyim ya. Bununla alakalı kendim soru bulup çözeyim falan. Onu da hallederim bu şekilde. Bu deneme analizleri bu şekilde benim işime yarıyor. Siz de YouTube'a yayınlamak zorunda değilsiniz ama deneme analizlerinizi yapın. Gidip bir yere yazın. Tabletinize not alma bölümüne yazın mesela. Matematik hakkında matematiği zor olmayan bir matematikti. Daha doğrusu zor sorular vardı ama kolay sorular da çok vardı. Yani matematikten fazla net çıkarabilirdim. Tek çift sorusu beş saatimi aldı ve yanlış yaptığımı bile bile yaptım. Çünkü yani bu soru çıkmadı. Dedim ki E'dir herhalde. E değilmiş. Ya matematiğe geçtiğimde normalde doksan dakikam kalıyor, yetmiş dakikam kalmıştı. O zaman bir de hep geometriden başlarım. yetmiş dakikam varken geometriden başlamaya gözüm yemedi. Çünkü geometride ben çok oyalanıyorum. Kendim biliyorum. Geometride soru çözmek için çok inatlaşıyorum. Çok inatlaşsam burada otuz dakikam kalacak matematiğe belki. O yüzden matematikten başladım. yetmiş dakikam da var. Çok uğraşmadım bu sorularda. Yanlışım geldi o yüzden. Bu da yanlış. Mesela bu soru ya ben yaptım. Şansa ilk denediğim doğru geldi. Bunu denemek dışı nasıl yapılıyordu bilen varsa yorumlara yazabilir. Ya bu soruyu yaptım ama çok emin olmadan işaretledim. Cevap da Bursa'ymış ama şans yanımdaydı o soruda. Öyle diyebilirim. İşlem hatası yapmışım bu soruda. Yani yanlış yap, asla yanlış yapacak bir soru değil. Çok kolay bir soru. Ama zaman sıkıntısına girmemek lazım. Türkçe hızlı çözmek lazım. Fen sosyal hızlı çözmek lazım ki matematikte çok zamanımız olsun. Matematikte çok zamanımız olursa iyi net yaparız. Bu soru mesela denklemi kurmayı denedim. Bu arada kendi ismimi ve kardeşimin ismini yazmışım. Anne ve anne baba kardeş sorusunda. Niye böyle bir şey yapmışım ya, şu an fark ediyorum ben de onu. Neyse. Denklem kurmayı denedim. Olmadı. Bir daha denedim, olmadı. Denklemi kuramayı direkt geçtim. Zamanı olsa bence çok yapılabilir bir soruydu bu yani. Sonra geometriye geçiyoruz. Burada başka yanlışım yok. Geometride işlem hatası. Yani aslında çok da iyi gitmişim. Saçma sapan bir işlem hatası. Bu soru güzel bir soruymuş. Buna zamanım kalmadı, bakamadım. Sınavdan sonra baktım, güzel bir soru.
Alanları dokuz katsa kenarları üç kat oluyor. Güzel bir bilgi. En güzel bilgi. Zaman sıkıntısından bakamadım bu soruya. Uğraşmadım bu soruya. Ve hiç görmedim bu iki soruyu. Sınavdan sonra bakayım dedim. Yani bu kadar kolay bir soru olamaz. Sadece kalemle on sekizi görüp üç kök iki yazdım ve çözdüm yani. İşte zamanım olsa mesela on saniye daha zamanım olsa çözeceğim bir soru ama bakamadım hiç. Feni de göstereyim. Fizik full mü yok değil. Evet. Soruyu da yanlış yaptım. Çözümü ya bu soruda çok kararsız kalmıştım. Cevap da C yanlış. Fen bilimlerinde neden böyle hiç yorum yapamadım bilmiyorum ama. Bir de bu sorum yanlış. Bunun hakkında bari yorum yapayım. Aa, tamam bu bunun hakkında yorum yaparım. Çok ayrıntı sormuş ya. Keratin kökenli vücut örtüsü içerme. Kuşlar keratin kökenli vücut örtüsü nasıl içerir? Ayakları. Ayakları keratin kökenli. Aa, yok artık yani. Dedesinin sakalını sormuş. Özdebir yüz net geldi bu şekilde deneme sonucum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.